Çabuk hadi oğlum. Millet topladı sürüleri, biz hala buradayız. Çabuk çabuk hadi.
Yardım edeyim mi?
Yok sağ ol.
Rastgele reis.
Sağ ol.
Tayfaya ihtiyacın var mı?
Yok.
Para pul istemem. Yeter ki açılayım sizinle. Biliyor musun ben deniz aşığıyım. Hevesimi alırım. Hem faydam dokunur. Vallahi bak.
Yok dedik kardeşim.
Selametle. Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Usta sen bilirsin. Bu teknelerde adam arayan var mı?
Bilmiyorum kardeşim.
Sağ olasın. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Merhaba kaptan.
Merhaba.
Yolculuk nereye?
Balığı nerede bulursak oraya. Kıyın kıyın gideceğiz işte.
Yalnız mısın? Ben de geleyim mi?
Niye?
Yardım ederim.
İstemez.
Ayağım uğurludur. Para da istemem. Geleyim kaptan. Ha? Fazladan çekeceğin her balık para. İçki paranı çıkarırsın, fena mı yani? Arkadaşlık ederim sana, canın da sıkılmaz ha?
Hı. Atla. Halatı çöz, halatı.
Ha, tabii tabii halat, tabii tabii. Tabii. Hemen. Gel kaptan, arkası boş.
Ay, ay anam. Ay. Anam öldüm.
İçin çıksın.
Oy anam oy.
Ulan madem yüzme bilmiyorsun, ne çıkıyorsun bu ağaca salak? Hiç. Deniz tutan adamın balıkta ne işi var? He?
Ya.
Senin yüzünden ayıldım, ayıldım. İn toprağı, hadi.
Ha? Usta. Ya kaptan. Geçerdi şimdi, indirme ya.
İn be. Seninle mi uğraşacağım? Dert oldun başıma. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Hop.
Eh.
Allah be, yuh öküz.
Hadi. Hadi. Pardon. Bir dakika. Açık mısınız?
Yok, kapattık.
Ya vallahi ben çok açım. Yakınlarda başka açık yer var mı?
Buradan ötede yok.
Sağ ol.
Çay var içersen.
Ya vallahi makbule geçer.
Buyur.
Yemek kalmadı. Ekmek arası yaptım.
Ya vallahi çok sağ ol. Yalnız mısın burada?
Patron var. Bir yere kadar gitti, şimdi gelir.
Bir sen bir patron. Başka çalışan yok mu?
Yok.
Ya koca yer. Nasıl oluyor?
Hafta arası iş olmuyor zaten. Cumartesi pazar kalabalık oluyor, işte idare ediyoruz.
Adama ihtiyacınız yok yani.
Var aslında ama patron para vermek istemiyor. Bana yükleniyor böyle. Bu saatlere kadar çalışıyorum mecburen.
Ya aslında ben iş arıyorum. Vallahi para istemem. Gece burada kalmama izin versin bana yeter. Hem bekçilik de yapmış olurum.
Vallahi bilmem. Patron gelsin ona sor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.